There's a secret remedy hiding underneath the tree, in the seed from which we came together.
Women of the world unite.
Cast aside for centuries, bound in chains of slavery, waiting for the roots to come together.
Women of the world unite.
For the sake of humanity.
Hem mesleki anlamda hem kadın olarak aslında ortak bir paydada, ortak mücadele için biz biraz uğraşıyormuşuz kendi hallerimizde. Ve şu an bireysel mücadeleyi nasıl ortak hale getiririz? Birazcık bunu konuştuk.
Çok şey öğrendim ve çok umutlandım ve çok gurur duydum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Farklı sektörden de biriyle konuşmak benim biraz daha ufkumu açtı.
Bence bizim bir arada olmamız, bir arada ses çıkarmamız ve dayanışarak var olmamız çok kıymetli.
Benim böyle mesleğe ilk başladığım zamanlardaki duygularım, hissiyatlarımı onda görüyorum şu anda. O yüzden çok başarılı bir eşleşmeydi. Çok güzel şeyler paylaştık.
O kadar sürede ne konuşuruz diye düşünürken sürenin bitmesine üzülürken bulduk kendimizi.
Farklı güçlü yanlarımızı birbirimize iletmiş olduk. Ben çok şey öğrendim, çok güzel notlar aldım.
Arkadaşımdan bir şeyler öğrenmek o kadar çok hoşuma gitti ki ve beni tekrar oraya o kadar çok açtı ki yani ben de sana kalp gönderiyorum.
Birbirimize evimizin içini açtık.
Bir o kadar aynıydık, bir o kadar farklıydık. Bir puzzle'ın parçaları gibi tamamladık birbirimizi.
Umarım seneye omuz omuza yürüyeceğimiz bir etkinlik olur. Çok sağ olun.
Az önce duyduklarım bugünü hayatımın en güzel günlerinden biri yaptı.
Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya.